Merhaba arkadaşlar, Fatoş'un Renkli Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda rakamları öğrenip ona kadar nasıl sayılır ona bakacağız. Evet, ilk başta kutumuzu açıyoruz ve parçalarımızı çıkartmaya başlayalım. Ne dersiniz arkadaşlar? Şimdi parçalarımızı çıkartmaya başladık. Bunları çıkarttıktan sonra gelin hep birlikte rakamları tanıyalım. Evet arkadaşlar, birden başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Rakamları tanımaya başladıysak artık eşleştirmelerimizi yapabiliriz. Haydi bakalım. Birden başlayalım. Bir rakamını bir tane nesneyle eşleştirmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi bir rakamını eşleştirebileceğimiz içinde bir tane nesnesi bulunan parçayı bulmaya başlayalım arkadaşlar. Hangisinde acaba bir tane var? İşte burada. Şimdi parçamızı eşleştiriyoruz ve oldu. Bir rakamını bir nesneyle eşleştirmeyi başardık arkadaşlar. Şimdi sıra 2'de. 2 rakamını şimdi iki nesneli parçamızı bulalım. Sizce burada var mı arkadaşlar? Bulmamı yardım eder misiniz? İşte burada. İki parçasını da eşleştirdik. İki tane şemsiye. Bir şemsiye ve iki şemsiye. Artık 2 ile eşleştirdik. Bunu da tamamladığımıza göre üçüncü rakama geldik. 3 de burada. 3 rakamını hadi eşleştirelim arkadaşlar. Sizce burada 3 tane var mı? Bende 3'ten daha fazla var. Bu değil. İşte burada. Bir ev, iki ev, üç ev. İşte şimdi 3 rakamıyla eşleştirdik. Başardık arkadaşlar. 3 rakamını da bitirdik. Şimdi sıra 4'te. 4 rakamını bulalım. İşte burada 4 rakamı. İçinde 4 tane nesnesi bulunan parçayı bulmamız lazım. Nerede acaba? Şimdi görüyor musunuz siz?
Ben göremedim arkadaşlar. Siz görebiliyor musunuz? İşte burada. Evet, 4 rakamını bulduk ve eşleştirmemizi tamamladık. 1 çiçek, 2 çiçek, 3 çiçek ve 4 çiçek. Bunu da tamamladık arkadaşlar. Yuppi! Şimdi 5'e geldi. 5 rakamını bulduk. Parçasını tamamlamamız lazım eşleştirme için. İçinde 5 tane nesnesi bulunan parçamızı bulalım. Hangisi acaba arkadaşlar? Sayalım mı? Ya da bakalım mı? İşte burada 5 tane parça var. Eşleştirmemizi yapıyoruz ve tamamladık. 1 nesne, 2 nesne, 3 nesne, 4 nesne ve 5 nesne. Hepsi de bir araçtan oluşuyor. 5 rakamını tamamladık. Şimdi sıra geldi 6'da. 6 rakamı da burada. Şimdi 6 rakamını eşleştirmeye çalışalım arkadaşlar. İşte burada. Sayalım mı? Ne dersiniz? Burada 6 tane eldiven var. Eşleştirmemiz oldu mu arkadaşlar? Olmadı galiba. Burada çünkü daha fazla var. Bak. Bakın arkadaşlar. Eşleştirme yapamıyorum. Sanırım bu yanlış. Bunu koyuyoruz. Sanırım arkadaşlar bu kuşlar tam da buna göre gördüğünüz gibi. Şimdi doğruyu yapabildik. 6 tane kuş var burada. Hadi sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 rakamını da tamamladıktan sonra sıra geldi 7'ye. 7 rakamını yapabiliriz artık. Şimdi 7'yi aldık elimize. Bu 7 tane nesnenin rakamı olabilir mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Evet, eşleştirmeyi tamamlayabildik. 7 rakamını da yaptık. Sayalım mı arkadaşlar? 7 tane burada eldiven var. Hadi sayalım birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 rakamını da tamamladık. Şimdi geldi 8'e. Acaba arkadaşlar hangisi 8? Bence de bu. Hadi bakalım 8'i koyalım. 8 rakamını da gösterelim elimizle. Şimdi 8 tane nesnesi olan bir parça bulacağız. Hadi bakalım hangisi acaba? Bunu deneyelim mi arkadaşlar bir?
Bakalım, deniyoruz. Aa, oldu. 8 tane burada yiyecek var arkadaşlar. Sayalım birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8'i de tamamladık. Şimdi geldi 9'a. Hadi bakalım. 9'u da koyalım. Yani 9 tane nesnesi olan bir tane parçayı bulacağız. Hangisi acaba? Balonları deneyelim mi arkadaşlar? Olacak mı acaba? Evet. Sanırım oldu. Hadi sayalım balonları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Son rakamımız 10. Evet, bir tane parçamız kaldığı için son parçamızı da yerleştiriyoruz ve bütün rakamları tamamlıyoruz. Hadi gelin 10'a kadar sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Elimizde de gösterelim arkadaşlar. İşte 10 burada. Arkadaşlar hadi birlikte 10'dan 1'e kadar geriye saymaya ne dersiniz? Çok zevkli. Hadi bakalım başlayalım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Oyunumuz burada bitti. Şimdi artık kutumuza kaldırma zamanı. Parçalarımızı kaldırıyoruz arkadaşlar. Ve oyunumuzu burada bitirdik. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ne yapıyoruz peki? Fatoş'un Renkli Dünyası'na abone olmayı, aynı zamanda videolarımızı takip etmeyi unutmuyoruz. Hoşça kalın. Fatoş'un Renkli Dünyası ile kalın.